Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an neredeyiz kardeşim?
Şu an Konya yolundayız.
Değil. Osmaniye'de girdik.
Osmaniye
Bir 10 kilometre ileride Talha Çubuk kardeşimizle buluşacağız.
Kankam hoş geldin.
Ve ne yapacağız?
psikolojik kışkırtma yapacağız.
Geliyor Talha, sana geliyorum. Normalde Talha bizi oraya sokak lezzetleri çekmeye gidiyoruz diye biliyor. Biz dedik ki gidelim psikolojik kışkırtma çekek. Bu arada Talha beni ilk defa kamera arkasında ve kamera önünde ilk defa görecek. Mısır'da tanıştık. Talha milli tekvandocu. İnşallah bizi dövmezsin kardeşim.
Ben ilk defa bununla tanışacağım. Var ya onu kahredeceğim ha.
Şimdiden yaptığımız her şey için özür dileriz kardeşim senden.
Vallahi kanki.
Kusura bakma. Yani bu yapılması gereken bir şeydi, yaptık. Hadi gidelim. Arkadaşlar Talha'nın yanına geldik.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Talha'yı zaten sosyal medyadan tanıyorsunuz. Ne kadar samimi, ne kadar sempatik, ne kadar dört tatlı bir çocuk olduğunu biliyorsunuzdur.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Burada sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Bunu zaten Adana'da, Mersin'de, Hatay'da sürekli bir şekilde yaptık. Burayı da serimize ekleyeceğiz.
Şöyle bir detay vereyim. Ben bu arada Osmaniye'de yaşıyorum 7-8 yıldır. Ben daha önce Osmaniye sokak lezzetlerini ben de denemedim. Ve bugün arkadaşlara sordum, akrabalara sordum burada ne yiyebiliriz diye. Varmış bir şeyler, ben de şaşırdım. Ben de heyecanlıyım, seninle birlikte ilk defa deneyeceğim.
Bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Güzel, eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum.
Ben de güzel, güzel ve lezzetli olacak.
Hadi bakalım. Şu an Osmaniye'nin simit ve şalgamını deneyeceğiz. Meşhur olan buymuş. Doğru mu?
Evet, niye maça çıkacak gibi? Yıllardır hiç bitmeyen bir lezzet Sefa Şalgam gerçekten.
Kanki.
<laughs> Buranın gerçekten simidi özellikle Osmaniye simidi diye geçer zaten. Özellikle o yüzden sizi buraya getirdim. Simit şalgamla başlıyoruz.
Kanki.
Simidimizi gösterelim önce. Simidimiz, Osmaniye simidimiz çok ünlü burada.
Simit, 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 evet.
En ünlüsü de zaten her sabah herkes bununla başlar.
Yani bu simit her yerde bulunabilir aslında ya.
Ama turuncu bak bu.
Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Aynen, bu
Aa evet.
Konya'da var mı?
niye turuncu?
Ne?
Bir şey sorduk, cevap simit aldı gitti birader.
Misafirperver insanlar.
Ayıp değil mi lan?
Önce simidimizi alalım.
Yolda.
Onlar getirmiyorlar mı?
Ha simidi.
Self servis mi?
Yok, onlar getirmiyor. Self servis bura.
Allah'ım.
Ne?
Self servis.
Tamam al sen bize getir abi. Sen bize sunum yap.
Tamam.
Misafirperver oldular ya.
Tamam. Kağıdımız nerede lan? Elimi yıkadım zaten.
Sabah erkenden kalktım. Dilimdeki toksinleri temizledim.
4 şalgam alalım biz.
Tamam abi.
Acılı mı olsun?
Yok acısız.
Abi 4 tane acısı şalgam alabilir miyiz bardak?
Gel çağır, gel abi şunları alın abi.
Yeni kağıt alabilir miyiz?
Ya ne fark ediyor ya, ne fark ediyor direkt.
Berker. Ki elitiz bize, abartma sen de o kadar. Olmazsa bu bardakları doldurup getirsin.
Bardaklar yabancı değiliz abi ya.
O kadar da değil ya, abartma lütfen ya.
Abiler tanıyor bizi dayı, şey yapmayın.
Sen bizi tam pis ettin ha.
Gel abi.
Talha bardakları al. Nasıl şeysin kardeşim ya?
Vallahi billahi ya.
Şöyle şey yap.
Sadece o kadar kızların ağzına her şeyi yiyoruz. Birbirimizin ağzından mı?
Ben hangi kız... Tövbe estağfurullah.
Yok ya.
Hangi kızın ağzından bir şeymişiz biz ya?
Gel bir şey yapacağım gel. Özgür o klasik cümlemizi söyle. Sen benim ağzıma ver, ben senin ağzına.
Ya inşallah birbirimizin ağzına. Bak ben iddia ediyorum Adana'da böyle bir şalgam yok kardeşim.
Ya geçeceğim o ayakları.
Bak.
O ayakları geçeceğim.
Ben gerçekten bunu her türlü Adanalı arkadaşlar iddiasına girerim.
Yok konuşma sen.
10 kişiyi denetelim. Buradaki şalgam başka hiçbir yerde yok.
Bakıyorum abi, durun. Hemen bakıyorum.
Böyle mi yenilmesi lazım?
O delisin sen.
Ya o biraz şey usulü.
Fakir işi.
Nasıl tadı?
Daha bakmadım ki.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Oğlum güzelmiş o.
Yemin et.
Harbi dedim güzelmiş.
Önce bir sek vur da sek vur önce.
Elhamdülillah.
Nasıl?
Normal simit ya.
Yani abarttığın kadar yok kanki.
Normal simit mi? 2,5-3 saattir övüyorum ya. Bari yalandan övseydiniz hani.
Anladın mı?
Adamla bir daha bak.
Ya tadı farklı değil mi mesela şu simidin?
Bir sen tadına bak.
Sanki buna renklendirici koymuşlar mesela.
Öyle bu arada.
Öyle mi? Bak nasıl bildim?
Evet.
Senin yorumun ne?
Bayram.
Abi ben şalgam, günlük şalgam içmeden kendime gelemem bir insanım.
Şaka yapma.
Espresso falan yok bende yani, öyle latte, macchiato. Ben de direkt şalgam.
Şalgamdan
Probiyotik özelliği falan varmış. 78 hastalığa deva, kanser.
Vay vay vay, ne oldu bu?
abartma ya.
78 hastalık.
Kanki abartma.
Say say bitmiyor bu arada.
Hangisi, şalgam mı simit mi?
Kasma kasma o kadar.
Şalgam. Simidin o kadar arkasında duramam da şalgamın gerçekten arkasında dururum yani. Şimdi Çin lokantasına gidiyoruz arkadaşlar.
Evet abi.
İkinci durağımız Çin lokantası. Çin'le tanıştıracağım Enes'i. Çin lokantası dediğim buraydı.
Gel manzaraya bak gel.
Öyle sushi muşi değil yani. Buranın adı öyle geçiyor.
Niye Çin lokantası peki?
Müslüm Baba. Onu ben de içeride adamlara sorarız.
Ay Müslüm baba mı?
Aynen Müslüm Baba da Çin lokantası. Abi hemen soralım, bura niye Çin lokantası deniyor?
Aynen abi, niye buraya Çin lokantası?
Dur bir dakika, bir dakika.
Ya buraya niye Çin lokantası diyorlar? Burası çöp şişten kaynak. Eskiden buralar tablacıydı. Dört tekerli tablalarda 10-15 tane tablaydık biz burada daha öncelerde. Ufak kürsülerde oturarak yerlerdi. İşte uygundu o zamanlar tabii, dükkanlar olmayınca vergilerden muaf. O zaman uygundu. Yani normal porsiyonlar atıyorum dışarıda 200 lirayken bizde 100 liraydı. Şimdi dükkanlara geçtik. Çöp şişle devam ettik. Sistemimiz aynı oldu. Ama iş yerlerine geçince isimlerimiz aynı kaldı.
Peki bir şey sorabilir miyim abi?
Sor kardeş.
Adana'da mı yememiz lazım, burada mı?
Vallahi o tercih meselesi.
Tabii ki burada diyeceğim değil mi?
<laughs>
Reklam.
Abi Çin'le bir alakası yok yani değil mi?
Yani şöyle yani.
Biz buraya gelirken Çin'le sushi.
Şu bekliyorduk.
Taş kağıt makas, acı biber.
Enes yer.
<laughs> Taş kağıt makas.
Gel bir daha.
Ananı satayım ya.
Hadi koçum benim.
Çok acı mı?
Hayır.
O derece mi ya?
Yok ya. Bak en küçüğünü seçiyor ha.
Ananı s***. Çok acı.
Ben yedikten sonra vaziyetim belli.
Sen belli oluyor, gözyaşlarına akacak.
Bana öyle acı falan şeye işlemez yani.
Çok acı lan. Öf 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 öf.
Of.
Bir tane de bundan yer misin?
O acı gibi duruyor ama.
O daha şey bu.
Kuru sıkı.
Sen yiyeceksin ama.
Kaybeden yer.
Gel.
Aa işte bu.
Ulti abi bu.
Biliyordum. Bu sefer değiştireceğini biliyordum bu arada.
Ben daha yemeyeceğim.
Yiyeceksin kuzen. Vallahi kaybettiğin yiyeceğim. Ben seçeceğim yiyeceğini de. Tamam bir ısırık al bari.
Oğlum ben bunu ilk defa bu renkte ama.
Hepsini yersem ben ölürüm bugün.
Bir ısırık. Şöyle hop.
Bu acı değildir ha.
Helal be.
Acı mı?
Ha.
Anın. Yorumunu çok merak ediyorum.
Neyin?
Bu meze standart ya.
Kardeş adamla...
Yani her yerde olan şey yani.
Kardeş meze şu an standart. Yani yemek gelmeden adamların karnı doydu.
Bunun neyini yorumlayacağız ki?
Öyle değil mi ama sizce de nasıl ya abi, her yerde veriliyor bu.
Hayır canım, nasıl standart? İstanbul'daki arkadaşlarım hep şaşırıyor mesela buraya geldiğinde. Aslında İstanbul'dan hiç arkadaşım gelmedi ama gelse bence şaşırır. Çünkü orada yokmuş meze kültürü.
Ne?
Kim diyor abi?
Kim diyor ya harbiden onu?
Yorumlarda bunu belirtir misiniz?
Dairen geldi, yemek geldi. Üf, ölme ha.
Gel.
Ölme ha. Hadi bakalım. Buyurun efendim. Ben acısız ekmeğinden şöyle bir tane ince tel çekip.
Ama bak bak Enes unutuyorsun her zaman.
Sus. Allah'ım gel aslan kardeşim. Gel abi şimdi.
Durursan yiyeceğim de.
Ben düz tutuyorum, sen gel.
Abi bir de benim ağzıma.
Acı isteyen var mı abi? Domates falan biber.
Acısız bu çocuk adamı.
Gel abi. Bu ekmek böyle yenir arkadaşlar. Oo, ye. Bir tane de senin ağzına lokmayı görüyorsun değil mi lokmayı? Sunumu görüyorsun değil mi? Aç ağzını bakayım. Gel bakayım. Gel.
Gel. Parmağımı da yemeseydin her şey çok daha güzel olacaktı bu saatte sonra.
Tekledin harbiden ha.
Yapayım mı istiyor musun kardeşim?
Ben sana yapacağım bu sefer.
Tamam yapıştır bak.
Ya yemek mi yedik, savaş mı, nasıl bir... Buranın lezzeti mi yoksa Adana'nın lezzeti mi?
Abi bu tartışılmaz.
Adana'nın.
Adana. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel lezzet. Ama Adana.
Neden?
Etli ekmeği biliyorsun değil mi?
Tabii canım.
Etli ekmeğe gidip Adıyaman'da yesen
Ne olur?
Sarmaz.
bu da öyle abi. Adana adı Adana. Ego kasma bize.
Buradan
Biz de biliyoruz. Hani gene geldi bu ya.
bu ne?
Dayı.
Gözünü seveyim, bir daha çağırma.
Ben şarkı söyleyeceğim.
Hayır nasıl?
Çağırdı mı? Aa, söyleyebiliyorsun.
Özgür ne diyor bu?
Dayı gel dayı.
Götüme konuş.
Bu güzel. Ne lan bu?
Ciğer, ben ilk defa bir ciğer değil mi bu?
Yemin et.
İlk defa beğendim. Ciğer hiç sevmem bu arada.
Ben de hayatta yemem. Tebrik ediyorum.
Gibi.
Ciğer çok iyi. Acaba buranın hesabı kaçtır? Fiyat?
450. 580 ya.
600.
Ben de 650 diyorum ya. 650-700 civarında.
Ben çok iyimser yaklaştım galiba.
Biz kendi yorumumuzu bak tamamen tarafsız yaklaşıyoruz. Adana lezzeti çok iyi. Bak kötü demem. Çok güzel. Eline koluna sağlık. Ama Adana'da yemek lazım. Doğru muyum?
Adana'yı
Ama ciğeri mükemmel olmuş.
ciğerimiz tamamen kuzu ciğeri. Adana'yı dediğin gibi Adana'da yemen gerekiyor. Biz de burada kendi çapımızda yapabildiğimiz kadar işte Adana.
Çok güzel. Burada olsam bunu tercih ederim. Ama Adana mı buna mı desen sen de Adana dersin.
Adana.
Ama ciğerin gerçekten çok güzel. Hiç sigara içmemişsin.
Afiyet olsun.
Bu komik bir şey mi mesela?
<laughs> En önemli nokta. Hesap ne kadar? Sizden.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Kendimiz tahmin ettik. Herkesin bir fiyatı var kafasında. Bilen ödüyor.
O zaman benim hiç bilmemem gerekiyor.
<laughs> İşte o nedir?
En çok bilen arkadaşlar yaklaşan iki kişi 680 lira hesap.
Bir et. Hadi ya.
O
650 30 lira lan. Bu kazandı.
bir ikimiz yaklaşmışız ha.
Sen kazandın, ödeyeceksin.
Yok.
Kardeşim seni tebrik ederim.
Sen kazanıyorsun sen.
30
Ne kadar?
Tebrik ederim.
TL ben gerideyim, 20 TL sen öndesin.
Ne kadar?
Ben sana kaç para vereceğim?
75.
680 lira.
600, ben 600 demişim. Sen 630 50 önde, sen kazanıyorsun.
Ben de 650 diyorum ya.
Ben 600 dedim, bu 680 dedi.
Evet doğru. Ben bildim.
Kaç çıktı? Kaçtı?
O zaman kardeşim seni aşağı alalım.
Kaç para kaç para? Bize kaç oldu?
680 lira.
Tam çıkmış tam çıkmış.
Size 780 oldu.
Nasıl oluyor bu?
Konuştukça fiyat artıyor.
Hadi ödeyelim.
Esnaf hakkında bir yorum yapardım da burada yaşadığım için çok yapamıyorum ama en azından ufak bir indirim yapması lazım <laughs> çünkü tanrı misafiri. Adam Konya'dan gelmiş.
Konya'ya gideceğin zaman kanki en başta en önemlisi önce bir giyimini değiştirmen lazım.
Edepsiz mi giymiş ya ona?
Edepsiz değil kanki, çok bilmiyorum, enteresan.
Bak Konya'yı böyle işte yanlış lanse ediyorsunuz.
Artist gibi giyinmiş.
Konya gayet de özgürlükçü. Her görüşe açık, her tipe tarza değil mi?
Evet, evet, evet.
Öyle bir baktın ki.
Tamam öyle.
Konya dediği gibi gayet özgürlükçü, gayet herkes istediğini yapabilen bir insan ama seni böyle döverler.
Selamünaleyküm, gel gel buraya gel. Şimdi dur, kavurmacıya geçiyoruz. Kavurma.
Bu ne oğlum, adam kışkırmıyor sabah beri. Biri bana bu kadar laf söylese ben bu kadar mütevazı olamam. Yok abi yok, sabah beri arkadaşlar kendiniz gördünüz.
Aa.
Biz yanındaki arkadaşlarına sorduk. Hani dedi ki neye kızar en çok? Dediler ki arkadaşları elbisesine laf ettiğin mi kızar? Ego yapıyorsun dediğin zaman kızar. Sabah beri diyoruz ki egolusun. Elbisen bozuk şöyle olmuş böyle. Yok ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Nasılsın ustam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür.
Evet.
Kavurma bura mı?
Evet. Ama sonuna denk geldiniz.
Öf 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 öf
Sonuna mı denk geldik?
Biriniz gelseydiniz.
öf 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 maşallah maşallah.
Deme dayı ya.
Demek buraya getirdim bize.
Bu arada ben de sizle birlikte ilk defa deniyorum bunların hepsini.
Kanki sen buralar olduğuna emin misin?
Değilim. Ben bu arada aslen Malatyalıyım.
Bakacağım.
Hı, çok iyi lan. Harbi mi? İyi değil mi?
Bu kavurma neyin neresinde yapılıyor?
Abi neresinden yapılıyor? Ciğer kavurma.
Bu ciğer mi dayı? Yemek olarak böyle yelpazesi geniş olarak. Aa, gördün mü genel kültürü?
Buranın fiyat tahminini alalım. 250.
400.
350. 140 lira.
Hadi bakalım soran fiyat.
400.
Abi bizim 6 tane çeyrek, bir tane ayran, bir de 5 bardak çeşmeden su var. Ne kadar?
Su önemli değil. 170 yapıyor.
Haydi. 140 mı ne? Bu arada ucuz. Yani kavurma yiyor sonuçta ya.
Bu arada simite göre daha mantıklı değil mi? Onu düşündüm de.
Bir de simitten kalabalığız şu an. Simit 4'tü, bu 6 mantığa vurduğun zaman.
O yüzden öğrenciyseniz eğer buraya gelin. Yani simit şalgam yeri.
Evet.
Finale geldik. Bence 3 tane yere gittik. Güzel geçti.
Bir de çok eğlenceliydi de yani. Sen eğlendin mi?
Ben eğlendim, sen?
Kanki ben de eğlendim ama ben çok yedim ya. Kanki sen kaç yıldır buradasın?
Bilmiyoruz ki.
7-8 yıl oldu benim aynen.
Kanki 7-8 yıldır buradasın. Gideceğimiz yerlere ya konumdan baktık ya birine sorduk.
Tamam ama ben dedim videonun başında dedim
Niye?
Bir de her seferinde şey demiyorum ya, ben ilk defa geliyorum.
ben.
Sanki şeyim ben abi. Zenginim, ben buralara gelmiyorum.
He he. Elitim ben ha, tamam ha. En eliti sensin.
Ben gelip burada yarım ekmek yemiyorum ha.
Enerjiniz bayağı arttı yemekten sonra.
Bak enerjimiz var da kanki. Keşke bizim şu enerjimiz biraz sana gelse ha.
Hey ya birader, sabah beri suskun suskun.
Anladın mı?
Yemek videosu çekiyoruz yani, ben soytarılık mı yapayım yani yemek videosunda?
Tamam da yemek ya bak şimdi Ya yok alakası bile yok birader.
Allah ne alakası var? Niye bu kadar ters ters konuşuyorsun oğlum?
Videonun sonu mu şu an? Ben anlamadım siz.
Bitiş final final final.
Bu muhabbetleri böyle mi bitireceğiz yani?
Evet.
Yok ya, muhabbet ediyoruz birader. Özgür'le sadece gelseydim Özgür'le de çok eğlenebilirdim. Sen çok bir etkin olmadın.
Yani biz de konumdan bakıp oralara gidebilirdik mesela.
Kral
Ya da sağa sola.
Yani değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ya, biz de gidip sağa sola sorup burada ne yiyebiliriz mesela diyebilirdik. Sana geldik dedik sen bize yardımcı olursun, bize nokta atışı atarsın.
tamam şimdi bak ben zaten burada sizin misafir olarak karşılıyorum şimdi, ben anlamadım.
Konum. Kanki açık konuşacak o zaman, biz sana güvenip geldik, pişman olduk o zaman biraz.
Bu gelmeseydi kardeş o zaman.
İşte ben bilmiyorduk senin böyle olduğunu.
Bir saniye ben sana, hayır onu bilemezsin zaten.
Abo. Kanki biz senin böyle olacağını bilmiyorduk.
Ben sonuç olarak size elimden geleni yaptım mı yaptım değil mi?
Yok. Abi senin yaptığını biz de yaparız.
Senin burada şu an böyle
Ekstra yaptığın bir şey yok senin mesela. Ekstra koyduğun bir şey yok.
ben ekstra sana şarlatanlık mı yapacağım? Ben onu anlamadım.
Ya ne alakası?
Şarlatanlıkla ne alakası var abi bunun?
Hiçbir alakası yok.
Bak ben size günümü ayırmışım sonuç olarak. Size adam akıllı misafir etmeye
Ya abi sen
Eyvallah.
çalışmışım.
Bak.
bize yanlış anlama, günümü ayırdıysan ben de
Bu
Hayır bir saniye.
seni kanalıma davet etmişim.
Misafirperverlik olarak bir insan önüne yemek konduğunda kötü iyiye bakmaz. Sonuç olarak şeye bakar.
senle Enes olmasak videonun enerjisi yok yani.
Heh.
Sen yoksun ha sanki.
Kral video benim değil zaten. Video sizin.
Tamam. Bize bunu söylemeye çalışıyor.
Video benim değil. Biz senin için kaç kilometre yol gelmişiz ya.
Benim için mi geldi?
Anladın mı?
Kendi YouTube kanalı için
Abi manyak
Abo ya
gelmişsin amına.
mısın sen ya?
bu kanki yok ha.
Biz senin için geldik kardeşim.
Videoyu benim hesabımdan paylaşacağız.
Anladın mı? Abo.
Abi benim hesabım senin hesabın mı var? Al senin olsun, video hepsini paylaş.
Kardeşim bak ben senin videonu desteklemek için elimden geleni yapıyorum değil mi?
Yapmadın işte.
Tamam da yani böyle
Biz de bunu söylüyoruz.
Muhabbet çevirmeye çalışmıyor muyum?
bir enerjisi düşük.
Biz de bunu söylüyoruz.
Bir ben
Ya ben falcı mıyım?
Yapmadın işte.
Size göre enerjimi ayarlıyorum. Sen kaç yaşında adamsın?
Nasıl?
Sen kaç yaşında?
olmak istemiyorsan ya çek indir elini
Bunu mu söyledi aynı?
Sen kaç yaşında adamsın?
kolunu. Sana ne kaç yaşında kaç ya, ne önemi var?
Kaç yaşında? Ben sana kaç yaşında olduğunu
Ne
Ama bak çok el
soruyorum.
önemi var?
kol yapıyorsun
Sen kaç
Ne önemi var?
Talha.
yaşındasın bana gelmiş kavga edecek gibi yaklaşıyorsun. Sen ne
Abi
Ya yok
yaşındasın?
kavga istiyorsan edelim.
vallahi ya. Sen
Talha kendi kendine kendi kendine.
Kardeş niye beni burada bağırtıyorsun? Sen niye Bak sen buraya misafir gelmişsin.
Sen bana böyle el kol yapıyorsun Talha.
Önce misafirliğini bil.
Ben misafirliğimi biliyorum Talha. Sen yok
kanki
Ben sana gün boyu yemek ettim mi etmedim mi?
işte al git mikrofonu. Ya bak şu el hareketini yaptırma
ben bir de ben
Sen ne oldu bu temastan bu kadar şey?
kardeşim.
Ben sana bak ya
Yapma abi. Ben sana yapıyor muyum?
kanki ben bir şey tamam ben ama kanki sen el kol yapıyorsun.
arkadaşa sahip çık. Ya arkadaşa sahip çık.
Bak bunu izleyelim, sen daha çok el kol yaptın.
Ver ben bugün yaptığınızı gerçekten
He.
Dinliyorum seni, dinliyorum.
bak ben böyle yapacağım sonra bak
Allah Allah. Bak
Kanki
ağzıma girme.
işte. Bak
Bak
bak sen el kol
elim
böyle ağzım.
yapıyorsun. Kanki sen çok el kol yapıyorsun ya.
sabahtan beri cebimde. Sen geliyorsun bana böyle yapıyorsun.
Tamam kardeş ben özür diliyorum bak ben özür diliyorum. Bana sürekli böyle yapıp deyip aynı hareketleri bana yapıp daha böyle sertini yapıyorsun bak.
Bak hala yap.
Senin
Kardeşim ben
Allah'ım.
yaptığını yapıyorum şu an.
sana Sana dokunmuyorum.
Hadi videoyu bitirelim.
Sen sabahtan beri beni etiketleyip duruyorsun. He? Bana mı saldıracaksın?
Lan bırak. Kessin bitirsin videoyu ya. Oğlum neyin
Kanki tamam tamam.
Bana mı saldırıp duracaksın?
peşindesiniz ya? Valla boku çıktı ha. Lan bak Allah Allah.
He? Bana mı saldırıp duracaksın?
Neyin peşindesin?
Bana mı saldırıp?
Neyin peşindesin sen?
Tamam. He? Tamam dur. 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 Dur tamam. Dur.
Şaka yaptık oğlum, kolum gitti lan.
Tamam sen bizi döversin tamam. Tamam sen bizi döversin tamam.
Kardeş bak vallahi.
Sen kanki şaka yaptın.
Ya tamam. Tamam şaka şaka.
Kurban oldum.
Vallahi şaka. Yemin ediyorum şaka.
Vallahi şaka yaptım.
Götünü yediğim şaka şaka. Vallahi şaka birader. Of ya sen birader niye kızdın?
Abi sen tekvandocusun. Biz nasıl cesaret edip sana bunları yapabiliriz?
Ya şu muhabbete hala niye giriyorsunuz?
Bu tekvandocu.
Ben onu anlamıyorum. Cem tekvandosunu ya.
İkisi de aynı anda dövecekler bizi. Ağzımızı burnumuzu kıracaklar birader. Sabahtan beri seni kışkırtmaya çalışıyoruz. Sen nasıl bir çocuksun ya? Sabah beri seni kışkırtmaya çalışıyoruz kardeşim ya.
Gelme.
Bir tepki ver ulan artık.
Ben anlamadım şu an neyin...
Kanki şaka yaptık.
Gel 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 ben sana durumu anlatayım. Ben o kadar kışkırtma videosu çektim. Senin kadar böyle sakin durup en saflı. <laughs> Bu çocuğa bir su mu bir şeyler verin.
Ben alttan almaya çalıştıkça ben anlamıyorum ya. En başta yaptığınız o giyimdir, şudur budur, hadi kenara çık, önüme geçme
Abi
Kanki kışkırtmıyorsun, ne yaptıysak
falan.
hiç mi kışkırmazsın be kardeşim ya?
olmadı ya.
Ya dedim misafir.
Hakkını helal et. Hayatta böyle bir insan değilim biliyor musun? Normalde böyle bir insan değilim. Hakkını
Vallahi çok sinirim bozuldu ya. Sana özellikle çok sinirim
Hadi
bir tane de dudaktan
bozuldu ya.
buyur.
Dur lan.
hakkını helal et kardeşim.
Yo, helal hoş olsun kral.
Kanki harbi.
Boşuna şey yap.
Abi ben çok gerildim ya. Sabahtan beri bir insan hiç mi kışkırmaz kardeşim?
Yo estağfurullah.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Videoyu beğensinler.
Güzel bir video oldu umarım. Videoyu bu ana kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı da unutmayın.
Kanala da abone olsunlar.
Bir de yorumunuzu yapın, merak ediyorum yorumlarınızı genel olarak.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atın.
Her şey yapabilirsiniz.
Aynen.